Merhaba, bu videomda size Mi Robot Vacuum Mop ile belirlenmiş alanda temizlik nasıl yaptırılır onu göstereceğim. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Öncelikle haritalandırma işlemi yapmanız gerekiyor. Uygulama üzerinden bunun detaylı anlatımını bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Haritalandırma işlemi yapıldıktan sonra önce uygulamayı açıyoruz. Cihaza giriyoruz. Cihaza erişildi. Şu sağ üstte gördüğünüz alan kısmını seçeceğiz harita geldikten sonra. Gördüğünüz gibi şu an orta odada, ben bu odayı temizlemesini istiyorum. Haritalandırmak için alanı seçeceğim. Şu alanda mesela temizlik yapsın istiyorum ben. Bu alanı seçtim. Temizlik modu size sadece göstereceğim diye sessiz modda yapıyorum. Çok ses çıkmasın diye. Temizliği başlat dedim.
I'm starting the zoned cleanup.
Cihaz orta odadan çıkacak. Ardından salona geçecek. Salonda da temizliğine başlayacak. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde çıkıyor. Çalışma alanına doğru ilerliyor. Çalışma alanının içine girdiği anda temizliğe başlıyor. Çalışma esnasında cihazın temizlik modunu değiştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, standart, güçlü veya ultra'yı alabiliyorsunuz. Yani turboya. Güçlü bir çekimle devam ediyor. Süpürmüş, süpürmesi de e, gördüğünüz gibi S çizerek ilerliyor. Yani dairesel hareketler veya zikzaklar çizerek değil, doğrusal bir düzlemde S çizerek ilerliyor. Böylece hiçbir yere atlamıyor. Temizlik yaparken harita üzerinden temizlediği yerleri taralıyor. Şöyle gördüğünüz gibi taralama işlemi yapıyor. Bu taralama işlemi daha sonrasında şuna yarıyor. Cihaz bütün evin temizliğini bitirdiğinde eğer temizlemediği yer kalırsa tekrardan temizlik için oraya dönüyor.
Sanal duvar çizdiğim için o kısma girmiyor. Oraya sanal duvar çizdim. Koltuğun yeri böyle değildi normalde. O koltuğun altına fazla alçak olduğu için giremiyor. Girdiğinde sıkıntı yaşıyor, takılıyor diye oraya sanal duvar oluşturdum. O yüzden oradan geri dönüyor. Örnek veriyorum, cihazın temizliğinin bitmesini istiyorsunuz. Tekrar standa dönsün istiyorsunuz. Buradan stand tuşuna basacaksınız. Şöyle göstereyim. Stand tuşuna basıyorsunuz. Mevcut temizlemeyi durdur ve şarj için standa dön uyarısı çıkıyor. Tamam diyorsunuz.
Returning to the dock to charge.
Cihaz şarj ünitesine dönmek için şu an tekrardan yola çıkıyor. Tam böylelikle şarj ünitesine dönüşünü de görmüş olacaksınız. Önce yön bulma işlemi yapıyor burada. Yönünü bulduktan sonra da şarj standına geçiyor.
Charging.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Cihaz ile ilgili sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlarda ekleyebilirsiniz. Videoların devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.